Merhaba değerli izleyiciler, kanalım Wu'ya hoş geldiniz. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Bu videomda sizlere kısaca Fortnite oyunundan bahsedeceğim. Fortnite, Epic Games ve People Can Fly tarafından geliştirilen, Epic Games tarafından 25 Temmuz 2017'de yayınlanan nişancı oyunudur. Oyun, 4 kişiye kadar eşli oynanışa sahip bir görev yapma oyunudur. Oyun, aynı oyun motoruna sahip Dünyayı Kurtar, Fortnite Battle Royale ve Creative adında 3 oyun modunu içerir. Eylül 2017'de yayınlanan Hayatta Kalma modu sonrası oyunun popülerliği artmıştır.
Fortnite Battle Royale modu dünyada popülerlik kazanmasından bu yana 125 milyon civarında bir oyuncu sayısına sahiptir. Superdata'nın verilerine göre Fortnite 2018'in en çok kazanan oyunu olmuştur. Oyunun 2018 yılında 2,4 milyar dolarlık bir gelir elde ettiği bilinmektedir. Bunun yanı sıra oyun oynaması ücretsiz tüm konsol oyunlarının gelirlerini 2017 yılında %458 oranında artırmıştı.
Fortnite Battle Royale oyununun iOS ve Android istemcileri 13 Ağustos 2020'de sırasıyla Apple ve Google tarafından kaldırıldı. Çünkü Epic Games, kullanıcıların V-Papel satın alma şeklini oyunu mobil platform üzerinden sunmak için kullandığı şirketlere aykırı şekilde değiştirdi ve Epic Games'in Apple'a karşı dava açmasına neden oldu. Hem Fortnite Battle Royale hem de Fortnite Save the World'ün macOS istemcisi indirilebilir olsa da güncellenemez ve dolayısıyla oynanamaz.
Oyuncular ahşap, tuğla ve metal gibi temel kaynakları toplamak için haritadaki mevcut yapıları yıkmak için kazmalarını kullanabilirler. Daha sonra tüm modlarda oyuncu bu malzemeleri duvarlar, zeminler ve merdivenler gibi tahkimatlar inşa etmek için kullanabilir. Bu tahkimat parçaları pencere veya kapı gibi şeyler eklemek için düzenlenebilir. Kullanılan malzemeler farklı dayanıklılık özelliklerine sahiptir ve aynı türden daha fazla malzeme kullanılarak daha güçlü varyantlara güncellenebilir. Dünyayı Kurtar'da bu, oyuncuların bir hedefin etrafında savunma tahkimatı veya kabukları çekmek için tuzak dolu tüneller oluşturmasını sağlar. Battle Royale'de bu, haritayı hızla geçme, kendini düşman ateşinden koruma veya ilerleyen bir düşmanı geciktirme araçları sağlar. Oyuncular, Creative'de tahkimatlarını tasarlarken çok yaratıcı olmaya teşvik edilir.
Battle Royale ve Creative oynaması ücretsizken Save the World oynaması ücretlidir. Oyunlar, gerçek dünya fonlarıyla satın alınabilen ancak aynı zamanda Save the World'deki görevleri ve diğer başarıları tamamlayarak kazanılan oyun içi para birimi olan V-Papeller kullanılarak para kazanılır. The World'deki V-Papeller, rastgele bir öğe seçimi elde etmek için lama şeklinde, pinyata şeklinde ganimet kutuları satın almak için kullanılabilir. Battle Royale'de V-Papeller, karakter modelleri ve benzerleri gibi kozmetik öğeleri veya bir Battle Royale sezonu boyunca deneyim kazanmak ve belirli hedefleri tamamlamak için özelleştirme ödüllerinin kademeli bir ilerlemesi olan oyunun savaş geçişini satın almak için kullanılabilir.
Bahsettiğimiz bilgiler Wikipedia'dan alınmıştır.
Videomuza eleştiri ve övgülerinizi lütfen yorum olarak yapınız. Bu tarz içeriklerin gelmesini isterseniz bizleri desteklemek için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.